Iğdır Üniversitesi Tıbbi Laboratuvar ikinci sınıf öğrencileriyiz biz. Bugün burada kan alma işlemini anlatacağız. Ben Sidar.
Ben Elif.
Bunun için gerekli malzemeler: bir adet turnike, vakutainer, iğne ucu, iki adet eldiven, daha doğrusu bir çift, hormon tüpü, antikoagülanlı ve alkollü pamuk, kuru pamuk.
Turnikeyi bağlıyoruz. Kan alma işlemini bir dakika içinde yapmalıyız ki turnike bir dakikadan fazla kalmamalı. Daha sonra alkollü pamukla bir kere üstünden geçiyoruz. İğnenin yüzü bize bakacak şekilde on beş derecelik açıyla giriyoruz. Tüpü. Daha sonra tüpü çıkarıyoruz. Turnikeyi çıkarıyoruz.